İşte Analiz programı olarak Mistikhan Meditasyon'a konuk olduk ve yanımızda Zeyni Bey var. Zeyni Bey, sizleri ve firmanızı tanıyabilir miyiz?
Ben Zeyni Demir, bin dokuz yüz seksen yedi doğumluyum. Nusaybin doğumluyum. Firmamızın kuruluş açısı bizim İstanbul'da iki şubemiz daha var. Biz Mersin'e gidip geldiğimiz için burada bir eksiklik olduğunu düşündük. Burada bir şube daha açmayı düşündük. Biraz daha meditasyon, hediyelik eşya, kütüphane gibi, kafeterya gibi bir e, hizmetimiz var. Müşterilerimizin biraz daha kitap okumasına vesile olmaya çalışıyoruz. Biraz daha mesela meditasyon, yoga tarzlarında falan biraz yardımcı olmaya çalışıyoruz. Meditasyon, yoga ürünlerinin en kaliteli seviyesinde e, müşterilerimize bunları sunmaya çalışıyoruz. Ürünlerimizi kendimiz Hindistan'dan getirip daha çok halkımıza sunmaya çalışıyoruz.
İsmim Şemus, soy ismim Demir. Mardin Nusaybin doğumluyuz. Müşteri memnuniyeti bizim çok hoşumuza gidiyor. Yani bizi mutlu ediyor müşterimizi memnun etmek. Hizmet veriyoruz müşterimize. Mesela bir müşterimiz gelip burada çay kahvesini içip içebiliyor, kitabını okuyabiliyor. O bizi memnun ediyor yani müşteri memnuniyeti yani. Yani yirmi yaşla otuz beş kırk arası yaşlar. O kesimler yani bizi tercih ediyor. Terasımız var, doğa bahçemiz var. Müşterimiz gelip çayını, kahvesini rahatlıkça içebiliyor yani. O bizi de çok mutlu ediyor tabii bu arada. Dört şubeyle mesela e, müşterilerimize hizmet veriyoruz. İki şubemiz İstanbul'da ol, olmak üzere, iki şubemiz de Mersin'de ve müşteri memnuniyet, memnuniyeti bizi mutlu ediyor gerçekten.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.